Sizce ilk kim kasılır diyeceğim de Serhat bunu önceden oynamış. 3K 2K gücü var. Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Max Speed oyununu oynayacağız. Yani Rage Clicker'ın motorlu hali bu da. Başlayalım. Sizce ilk kim kasılır diyeceğim de Serhat bunu önceden oynamış. 3K 2K gücü var. <laughs> Bir tane kodumuz var. Bunu yazalım. Kod yeri nerede? Bulabilirsek tabi. Buldum. Kodumuz Fast N Furious kodumuz. Bize 2x 15 dakikalık hız mı verdi artık? Bir şey verdi. Yakında kilidini açar mı? Kodu yazdım ya Serhat sohbete. Yukarıda bak, Fast Ne Furious. Ne kadar bu? 5. Bizde kaç var? 4 var be. Bu kod ne verdi ya? Gelmedi herhalde bana.
Abi geldi hani şey puan kazanıyorsun ya abi, onları ikiye katlıyor.
Bu yerinden mi kullandın sen bu şeyi? Kullanmadı herhalde benimkini.
Yok abi, sol üstte bak, orada var 2x diye yazıyor.
Ha, sol üstte yazıyormuş. Genellikle sol altta yazıyor ya, ben ne dedim? Ne oluyor? İyi, şimdi iyi gidiyoruz bakalım. Elemanın 92.000 hızı var be. Bu küçücük motorla ona yetişmeye çalışıyoruz biz de.
Şu an neredeyiz? 3. yerdeyiz. 3. kupamızı alacağız. 3. kupayı aldık. 4. kupayı alabilir miyiz ki ya? Zor gibi de belki alırız. Alt yeri Tuğberk gözükmüyor mu ya? Herhalde aynı gidiyoruz hızımız.
Yok abi, ben ondayım.
Bir de otomatik pilot var.
Karakterde
Otomatik pilot var oyunda.
benim karakterde bir sıkıntı var da gözükmüyor ya tabloda.
Karakter? Değil mi? <laughs> Ya şu 92.000 hızlı eleman kaç tur attı ya? Neredeyse bir 5-6 tur attı. Bu 5, bu 25. Bence 25 diye açmak daha mantıklı ya. Zaten yaklaştık. 18 şeyimiz var, kupamız. Burada ne var? 20 milyon, 150 K, 75K, 10K. Bunları hayatta açamayız. O tarafı boş ver. Sol tarafı. Tamam Serhat. Lan motor zıplıyor lan. Space'e basarsan. Hatta daha hızlı gidiyor herhalde. Serhat, Tuğberk. <laughs> Zıplaya zıplaya gidin lan. Daha hızlı gidiyor gibi sanki.
Evet abi, evet, daha hızlı gidiyor. Uçuyorum şu an.
<laughs> Lan oyunun açığını mı bulduk, ne yaptık? Hemen açıyoruz ilk yumurtamızı.
Lan şansıma en kötüsü çıktı ya. Oyun Rage Clicker olsun, Backrooms Clicker olsun, daha kolay kasılması sanki.
Hayır olsun diyorum. Benim motor takla atıyor şu an.
Takla mı attı motorun?
Ha abi, ben şu an ters gidiyorum.
<laughs> Oo, iki tane açacağım diyeceğim de açamayacağım mı yoksa? Ha, açacağım. İki tane pet açabileceğim, oh be. Hemen açalım. İki pet daha. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Aha. Ender'i çıkardım ben. Yeşille. %35 şanslı. Gene aynısını çıkardık. Kaç tane takabiliyormuşuz? 3 tane. Klasik zaten hep 3 tane takıyoruz. Buz bitmek üzere ya. 2 dakikası kaldı. 2,5 dakikası. Bakalım bu sefer kaça kadar gideceğiz? Az önce mavili alanda mı ölmüştüm ben? Mavili alanda öldüydüm herhalde. Ya da pembede mi öldüydüm? Ya mavi ya da pembe alanda öldüydüm. Bakalım oraları geçebileceğiz mi?
Hadi bakalım, siyah bölgeye geldim. Geçtim. Turuncu bölgedeyim. Hadi. Yeşil bölgeyi de alayım süre bitmeden. Alırız ya. 10 saniye var. Ve aldık. Neyse biz kasılmaya devam ederiz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.